Kulağımız arama kurtarma çalışmalarındaydı. O çalışmalar tamamlanınca da çıkıp dedik ki hem belediye başkanlığının hem il özel idaresinin hem de bakanlığın ihmali ve sorumluluğu var. Bakan Bey'in ve belediye başkanının istifa etmesi gerekir. Bu yetkililerle ilgili, ihmali bulunanlarla ilgili gerekli işlemlerin yapılması gerekir dedik. Eğer bunlar bugüne kadar yapılmış olsaydı cezasızlık ve sorumsuzluk algısı biraz olsun dağıtılmış olurdu. Ancak maalesef bu adımlar atılmadı. Bizden hayli zaman sonra Cumhur İttifakı ortağı Sayın Devlet Bahçeli de İl Özel İdaresi'nin, bakanlığın, belediyenin hepsini işaret ederek kimin sorumluluğu varsa gerekenleri yapsınlar diye bir çağrısı oldu. Sayın Cumhurbaşkanı sorumlu içimizden biri olsa dahi biz gerekeni yapacağız şeklinde bir açıklaması oldu. Ancak arkasından Sayın Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama, en son yaptığı açıklama denetleme sorumluluğu açık bir şekilde ortada olan Turizm Bakanlığı'nı tamamen devre dışı bırakan bir açıklamaydı. Şöyle dedi Sayın Cumhurbaşkanı, bir gecelik hasılatını masraf olur diyerek yangın tedbirlerine harcamayan açgözlüler başta olmak üzere kusuru, ihmali olan kim varsa hepsinden tek tek hesap sorulacaktır. Turizm sektörümüzün tamahkarlıkla mücadelede vücudunu taşın altına koyması gerekiyor. Her yıl daha çok turist ağırlayıp güvenliğe daha az yatırım yapamazsınız. Hepimizin yüreğini dağlayan Bolu Kartalkaya faciasından turizmcilerimizin gereken dersi çıkaracaklarına inanıyorum diyerek Sayın Cumhurbaşkanı son dönemde her fırsatta olduğu gibi bu sefer de maalesef topu başka yere attı. Bu olayda belediyenin de bakanlığın da il özel idaresinin de sorumlulukları var. Bu çok açık bir şekilde ortada. Sorumluluğu sadece otel sahibine yıkarak işin içinden sıyrılmanın mümkün olmadığını, burada sorumlu olanların, ihmali olanların gereken adımları atması gerektiğini ve haklarında gereken işlemlerin yapılması gerektiğini bir kez daha yeniden Refah Partisi olarak ifade ediyoruz. Değerli kardeşlerim, kıymetli il başkanlarımız, Türkiye'mizde biliyorsunuz gıda alanında taklit ve tağşişler almış başını gitmiş. Dönerlerde, köftelerde, vatandaşın tükettiği gıda maddelerinde tek tırnaklı etleri, affedersiniz domuz etleri maalesef kol geziyor. Sahte içki yüzünden göz göre göre Türkiye'nin orta yerinde yüzlerce kişi hayatını kaybediyor. Turizm sektöründe oteller güvenlik açısından, yangına dayanıklılık açısından gerektiği gibi denetlenmiyor, gerekli tedbirler alınmıyor. Dolayısıyla burada yeniden Refah Partisi olarak şunu söylemekten kendimizi alamıyoruz. İktidarda çeyrek asırını doldurmak üzere olan kadroların yönetemedikleri gibi artık denetleme fonksiyonunu da yerine getiremedikleri açık bir şekilde maalesef ortadadır. Çok değerli il başkanlarımız, kıymetli genel başkan yardımcılarımız, değerli basın mensupları. İktidar ve ana muhalefet yetkilileri milletin gerçek gündemiyle, gerçek dertleriyle maalesef yakın bir şekilde ilgilenmiyorlar. Tam tersine özellikle iktidar mensupları milletin gerçek gündeminin üzerine macun çekme yarışı içerisine giriyor. Ara sıra dostlar alışverişte görsün diye bir şeyler söylüyorlar ve sadece o kadar. Her zaman ifade ettiğimiz gibi ülkenin gerçek gündemi derin yoksulluk, geçim derdi ve bu ülkede şu anda halkın %45'inin açlık sınırının altında, %80'inin de yoksulluk sınırının altında gelirlerle yaşam mücadelesi, hayatta kalma mücadelesi veriyor olduğu gerçeğidir. İktidar her ne kadar gündemi değiştirmek için çeşitli operasyonlar yapsa da günün sonunda veya ayın sonunda vatandaşlar boş tencereyle karşı karşıya geliyor, ödenemeyen faturalarla karşı karşıya geliyor, ödenemeyen kira borcuyla karşı karşıya geliyor. İşte son olarak TÜİK'in enflasyon rakamları açıklandı. Şubat ayında %5'lik bir aylık enflasyon rakamı ifade edildi. Bu ne demektir? 1 Ocak'tan 1 Şubat'a kadar asgari ücretin, emekli maaşının alım gücü %5 geriledi. Yani 22.100 lira olan asgari ücretin alım gücü 21.045 liraya düştü. Peki Türk İş'in Ocak ayı için hesapladığı açlık sınırı ne kadar? 22.131 lira. Açlık sınırının 22.131 lira olduğu Türkiye'de asgari ücretin alım gücü 21.045 liraya düşmüş durumda. Dolayısıyla milyonlarca asgari ücretli açlık sınırının altına daha zamlı maaşlarını alır almaz düşmüş durumdadırlar. Buradan şunu söylemek gerekir. Vermiş oldukları kuş kadar zam da daha bir ay geçmeden maalesef uçup gitti. Asgari ücretliye, emekliye 2025 yılında yine yaşam mücadelesi, yine çile, yine hayatta kalma mücadelesi düştü. Halbuki milli görüş iktidarda olduğu zaman böyle miydi? Allah gani gani rahmet etsin. Merhum Erbakan hocamız ne dedi o dönemde? Bu maaş zamlarını vermeye imkanımız yetmez, kaynağını bulamayız diyenlere dedi ki önce vereceğiz, sonra bulacağız dedi ve bu milletin yüzünü milli görüşle güldürdü.
İşçiye %100, memura %200, asgari ücretliye %320 maaş zamlarını milli görüş ruhuyla verdi. %320 maaş zammı demek 14 bin liralık asgari ücretin 56 bin liraya çıkması demektir. Bugünkü rakamlarla söylüyorum. Bu olay Türkiye'de yaşandı. Milli görüş ruhuyla yaşandı. Merhum Erbakan hocamızın başbakanlığı döneminde yaşandı. Yine yaşanacak, yine yaşanacak, yine yaşanacak diyoruz. Çünkü Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Yine milli görüş var, yine refah var. İnşallah en kısa zamanda geleceğiz ve o bolluk ve bereket dönemini bu millete yine bizler yaşatacağız inşallah. Diğer taraftan yüksek faiz, kredi imkanlarının daralması, finansa erişimin zorlaştırılmasıyla pek çok işletme darboğaza girdiği için yeniden ödemeler noktasında çek ve senetler kullanılmaya başlandı. Çek ve senetler kullanılmaya başlandı ama karşılıksız çek ve protestolu senetlerdeki artış bu yolun da artık tıkanmaya başladığını gösteriyor. Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi'nin açıkladığı tabloya göre 2023 yılına göre 2024 yılında, yani bir senede karşılıksız çeklerin oranı %210 oranında arttı. Karşılıksız çekler %210 oranında bir senede arttı. Bu ne demektir? Bir senede karşılıksız çeklerin sayısı 3 misline çıkmış demektir. Bu tablo ekonominin nasıl bir tıkanmışlık içerisinde olduğunun açık bir göstergesidir. Türkiye Odalar Birliği ve TESK'in 2024 verileri bir yılda yaklaşık 145 bin şirketin, imalathanenin, ticarethanenin, işletmenin kapısına kilit vurduğunu göstermektedir. Bir yılda 145 bin işletme, ticarethane ve esnaf kapısına kilit vuruyor. Kurulan şirketler %10.2 azalırken kapanan şirketler %21.4 oranında artıyor. Uygulanan ekonomi politikalarının tahribatını açık bir şekilde ortaya koyan verilerden bir tanesi de budur. Diğer taraftan Türkiye Ziraat Odalar Birliği Başkanı tarımsal üretim maliyet artışlarının Ocak ayında çok hızlandığını ve gübre maliyetlerinin bir ayda %10 oranında arttığını ifade ediyor.
Gübre maliyeti bir ayda %10 artması demek, yıllık bazda %100'ün üzerinde bir artış demektir. Fiyat artışlarının TÜİK verileriyle örtüşmediğini Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı ifade ediyor ve seracılıkta, sulamada kullanılan elektriğin bir yılda %30,4, tarım ilaçlarında maliyetlerin bir yılda %34,3, tohumda %40 oranında artışlar yaşandığını ifade ediyor. Bu artışlar da elbette ki gıda fiyatlarına yansıyor ve yansımaya devam edecek ve bunun içinde Türkiye dünyada gıda enflasyonunda ilk 5'e girecek bir ülke haline geliyor. Buna karşılık Fiyat İstikrar Komitesi ile, Faiz Fiyat Komitesi ile bir takım bürokratik önlemlerle bunun önüne geçilmeye çalışılıyor. Halbuki mazota yapılan zamlar, elektriğe yapılan zamlar, vergilerdeki artışlar, bununla beraber ithal tohum, ithal gübre, ithal tarım ilacı fiyatlarındaki artışlar bu enflasyona neden oluyor. Bu enflasyon bu şekilde devam ederken üreticiye, çiftçiye, köylüye, gıda sektörüne sopa göstererek bir takım bürokratik önlemlerle bu artış önlenemez. Bu artışın önlenebilmesi yıllardan beri uyguladığınız ve halen de uygulamaya devam ettiğiniz borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam, ihracat odaklı bir ekonomi modelinin uygulanmasıyla gerçekleşir ve bunu yapacak olan da milli görüştür, Yeniden Refah Partisi. Evet değerli kardeşlerim, karşı karşıya olduğumuz ekonomik tablo öyle bir tablo ki bugüne kadar iktidara tam destek veren bir takım gazetelerin yazarları bile ufak ufak tepki göstermeye başlıyor. Evet, mızrak çuvala sığmıyor. İçinde bulunduğumuz durum maalesef vahim bir durum. Böyle bir noktada bizim iktidardan beklentimiz bir an evvel erken seçimi gerçekleştirmesidir. Bu erken seçimde milletimiz ne yapacak? İktidarın hali ortada. Ekonomiyi getirdikleri nokta ortada. Sayın Mehmet Şimşek dönemi öncesi ve Sayın Mehmet Şimşek dönemi ortada. Öyleyse ne yapacağız? Peki CHP'ye mi gideceğiz? Hayır. Bu ülkede CHP'nin iktidar olduğu hiçbir dönemde ekonominin düzeldiği, bolluk ve bereket yaşandığı görülmemiş. Öyleyse ne CHP'den ne mevcut iktidardan bir hayır gelmeyeceği ortada olduğuna göre bu erken seçimin yapılması halinde bu aziz millet ferasetini kullanacak ve milli görüşten yana karar kılacak, yeniden refahı iktidara getirecek inşallah.
Bu ülkede enflasyonun, yokluğun, kıtlığın, kuyrukların yaşandığı dönemlerin altında CHP'nin imzası var. Bugün mevcut iktidar da ülkeyi ne noktaya getirmiş? Borç, faiz, zam, vergi, ucuz et kuyruğu, ucuz bakliyat kuyruğu, bütün bunlar burada çözümün, çıkış yolunun milli görüş olduğunu, yeniden Refah Partisi olduğunu gösteriyor. Bizler inşallah ilk fırsatta iktidara geleceğiz. 54. hükümet ruhuyla, 94 ruhuyla, 96 ruhuyla yeniden kollarımızı sıvayacağız. Adil ekonomik düzeni hakim kılacağız. Paylaşımda adaleti sağlayacağız. Bugünkülerin yaptığı gibi önce imtiyazlılar demek yerine önce millet, önce ezilenler diyeceğiz ve bu aziz milletin yüzünü yine milli görüşle, yine refahla güldüreceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, elbette ki kanayan yaralarımızdan bir tanesi de Gazze'dir. Gazze'de İsrail'in, terörist İsrail'in 471 gün boyunca dünyanın gözünün içine baka baka sürdürdüğü soykırımın sonunda ateşkesin sağlanmasıyla tablo daha da açık bir şekilde ortaya çıktı. Gazze'de ateşkesin ardından hükümet acı bilançoyu dünyaya duyurdu. 61.709 şehit, 111.588 yaralı, şu ana kadar 47.487 cenazeye ulaşıldı. 14.222 kişinin cesedi enkaz altında kayboldu. Tüm fertleri ölen 2092 ailenin resmi olarak kaydı nüfustan silindi. 17.881 çocuk katledildi. 38.000 çocuk yetim kaldı. 170.000 konut tamamen, 200.000 konut kısmen yıkıldı. 34 hane, 34 hastane, 80 sağlık merkezi yıkıldı ve 927 eğitim kurumu yıkıldı. 100 yılın, hatta belki de 1000 yılın vahşetini ve soykırımını Siyonistler Gazze'de uyguladılar. Rahmetli Erbakan hocamız ne diyordu? Allah gani gani rahmet eylesin. İnsanlığın çektiği maddi ve manevi sıkıntıların sebebi Siyonizm mikrobudur diyor. İşte bu mikrobun Gazze'de göz göre göre ortaya koyduğu vahşeti hepimiz açık bir şekilde görüyoruz. 7 Ekim 2023 tarihinden itibaren Gazze'yi cehenneme çeviren, çoğu kadınlar, çocuklar ve yaşlılar olmak üzere 60 binden fazla insanı katleden terörist, katil, cani Netanyahu Amerika ziyaretinde maalesef tarihin en talihsiz anlarına tanıklık etmemize vesile oldu. 100 yılın canisi Netanyahu Amerika'dan yeni seçilen Donald Trump döneminde sınırsız ve ölçüsüz bir destek sağlıyor. Bunu en son yaptıkları ziyarette açık bir şekilde gördük. Netanyahu'nun Amerika ziyaretinde bir kez daha gördük ki Amerika Siyonizm için var. Amerika Birleşik Devletleri İsrail için var. Amerikan başkanları Büyük İsrail planını gerçekleştirmek için var. Gelin de Erbakan hocamızı bir kez daha anmayın. Ne diyordu? Amerika Birleşik Devletleri diye bir şey yoktur, Siyonizm vardır. Avrupa Birliği diye bir şey yoktur, Siyonizm vardır diyordu. Şu son ziyarette Erbakan hocamızın haklılığını bir kez daha hep birlikte gördük. Bunlar Erbakan hocamızın yıllarca dile getirdiği gerçeklerdir. Terör ve savaş suçlusu Netanyahu Amerika ziyaretinde Trump'la beraber yaptığı basın toplantısında gördük ki bu Trump her ne kadar Grönland'dan, Meksika'dan bahsetse de asıl hedefinde Büyük İsrail planının gerçekleştirilmesi, asıl hedefinde arz-ı mevut olarak tanımladıkları toprakların işgal edilmesi vardır. Panama, Grönland bunların hepsi göz boyamadan ibarettir. Panama'nın işgalinden söz ederken asıl amaç Gazze'yi işgal etmektir. Meksika körfezinden bahsederken asıl amaç Gazze şeridini İsrail sahiline çevirmektir. Grönland'ı işgalden söz ederken asıl maksat Filistinlilerin binlerce yıldır yurdu olan topraklara Yahudi yerleşimcileri, Siyonist işgalcileri yerleştirmektir. Trump bildiğiniz gibi birinci başkanlık döneminde Siyonizme tam hizmet etti. Uluslararası hukuka aykırı bir şekilde Kudüs'ü İsrail'in başkenti ilan etti ve Büyükelçiliğini, İsrail Büyükelçiliğini Tel Aviv'den Kudüs'e taşıdı. İkinci başkanlık döneminde de İsrail'in emrinde olduğunu, Siyonizmin kölesi olduğunu daha ilk günlerden itibaren göstermeye başladı. Ne diyor Netanyahu ile beraber basın toplantısı düzenleyen Trump? Gazze'lileri Ürdün'e ve Mısır'a göndereceğiz diyor. Gazze'ye dünya vatandaşlarını yerleştireceğiz diyor. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin ve Ürdün Kralı Abdullah'ın Gazze'lileri kendi topraklarına alacağını söylüyor. Ve biz biliyoruz ki Gazze'ye İsrailli işgalcileri yerleştirecekler. Filistinlilerin yurdunu Siyonist Yahudilere yurt yapacaklar ve Büyük İsrail planını yürütmeye devam edecekler. Bir yandan bakıyorsunuz bazı saflar da maalesef Trump'tan medet ummaya çalışıyor. Ateşkeste payı oldu. Sayın Cumhurbaşkanı ona dostum dedi. Trump Biden gibi değildir. Ya Allah aşkınıza bu adamdan mı İslam alemine hayır gelecek? İşte şu yaptığı açıklamaları görüyorsunuz. Bu saflıktan bir an önce vazgeçmemiz gereklidir.
Ateşkes oldu, savaş bitiyor, kötü günler geride kaldı diye sevinç naraları atanları uyandırmamız lazım. Kötü günler geride kaldı evet ama daha kötü günler kapıdadır. Ateşkes Gazze'lilerin gözyaşı dinsin diye değil, Amerikan işgali başlasın diye yapıldı. İsrail rehinelerini geri aldıktan sonra savaş, işgal, katliam yeniden devam edecektir. Buradan yeniden Refah Partisi olarak Türkiye kamuoyuna ve tüm dünyaya sesleniyoruz. Nerede kaldı uluslararası hukuk? Nerede kaldı insan hakları? Nerede kaldı uluslararası sözleşmeler? Batsın sizin batı medeniyetiniz. Soykırıma sessiz kalan medeniyetiniz batsın. İşgale sessiz kalan medeniyetiniz batsın. Milyonlarca masumu silah zoruyla göçe zorlayan zorbalığınız batsın diyoruz. Ama hiç boşuna ümitlenmeyin. Yeniden Refah Partisi Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi olarak adım adım iktidara geliyor. Sizin korkulu rüyanız olmaya devam ediyor. İktidara gelir gelmez D60'ı kurarak, İslam Birliği'ni tesis ederek sizin Siyonist planlarınızı çöpe atacak Allah'ın izniyle. Bu olaya bütün dünyadan tepkiler yükseliyor. Demokrat Parti, Amerika Demokrat Parti Maryland Senatörü Trump ve Netanyahu'nun bu planı Filistin halkının varlığını hedef alan bir saldırıdır. 2 milyon Filistinlinin sürülmesi etnik temizliktir. İki devletli çözüm planına ihanettir diyor. Çin hükümeti Amerika ve İsrail'in Gazze ile ilgili planının kabul edilemez olduğunu ifade ediyor. Avrupa'dan, Amerika'dan, Çin'den çok ciddi tepkiler geliyor. Peki ya bizim hükümetimiz ne diyor? Türkiye'miz ne yapıyor? Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bugüne kadar bu konuyla ilgili dostum Trump'a iki çift söz edilmediğini üzülerek görüyor. Sayın Dışişleri Bakanı ise maalesef cılız bir tepki vermekle yetindi. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Trump işgal planını açıklamıştır. Katil, terörist Netanyahu'nun ağzı kulaklarındadır. Peki biz ne yapacağız? Türkiye olarak 6 asır Filistin'in hamisi olan ecdadın torunları olarak bu olan bitene seyirci mi kalacağız, yoksa bize yakışan şekilde aksiyon mu alacağız? Açık ve net olarak çağrımızı yapıyorum. Bu saldırgan ve Siyonist plan karşısında Türkiye'deki bütün Amerikan üslerini ve radar üslerini bir an evvel kapatın, kapatın, kapısına kilit vurun. Bu çağrının yanında İsrail'e petrol başta olmak üzere tüm ticari ve stratejik sevkiyatı kesin.
İsrail ile bütün diplomatik ilişkileri bir an evvel sıfırlayın. D8 üyeleri başta olmak üzere bütün İslam aleminin, bütün Müslüman ülkelerin bir an evvel ayağa kalkması ve yaptırım uygulaması için gerekli diplomatik girişimleri gerçekleştirin. Trump'ın tehditlerine kulak asmayın. Zulüm, işgal ve Büyük İsrail planı karşısında sadece konuşmak yerine adım atın. Bakınız rahmetli Erbakan hocamız bu adımları attı. Kıbrıs Barış Harekatı'nı Amerika'ya rağmen yaptı. İncirlik üssünü Amerika'ya rağmen kapattı. 54. hükümette çekiç gücü Amerikan Büyükelçisi'nin bütün tehditlerine ve uyarılarına rağmen Türkiye'den kovup dışarı attı. Gelin siz de milli görüş gibi bir gün olsun kuvvet ve kudret sahibi Amerika değil Cenab-ı Allah'tır diye düşün. Ve bir an evvel bu adımları atın. 50 yıldır milli görüşün söylediği gibi Siyonist işgalcilerin ve onların destekçisi Amerika'nın planlarına karşı tek çözüm yolu İslam Birliği'dir. D8 projesinin, D8 organizasyonunun bir an evvel D60 haline getirilmesidir. O 57 Müslüman ülkenin sahip olduğu zenginlikleri, sahip olduğu petrolü, doğalgazı, su kaynaklarını, uranyum kaynaklarını, lityum kaynaklarını ve 2 milyarlık İslam aleminin alım gücünü bu zulme ve sömürüye karşı bir yaptırım gücü olarak kullanmaktır. Bu çözüm yolunun hayata geçirilmesinde Türkiye'ye çok büyük görev düşmektedir. Buradan bir kez daha iktidara sesleniyoruz. Türkiye'nin öncülüğünde İslam Birliği'ni tesis etmek için gerekli adımları bir an önce atın. D8 organizasyonunun D60 hedefine ulaşması için elinizden ne geliyorsa yapın, elinizdeki imkanları seferber edin. Eğer bunları yapmazsanız büyük bir vebalden kurtulamazsınız diyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle biraz evvel de söylediğim gibi mevcut iktidarın bunları yapmaması halinde bunları yapacak olan milli görüşçüler var. Bunları yapacak olan yeniden Refah Partisi var. Eğer onlar yapmazlarsa en kısa zamanda biz geleceğiz ve bu adımları biz atacağız inşallah. Çok değerli basın mensuplarına, çok değerli il başkanlarımıza, kıymetli genel başkan yardımcılarımıza bir kez daha en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Kartalkaya faciasında rahmeti rahmana kavuşan vatandaşlarımıza ve 6 Şubat depreminde de yine hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Aziz milletimize bir kez daha başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Toplantımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sorular varsa kısaca onları da alıp ondan sonra toplantımıza devam edeceğiz. Evet, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı olsun.